Hepinize selamlar. Bugün yüksek elo'da Vladimir oynuyoruz. Yorumlarda yine istek olarak gelmiş. Yine yanlışlıkla sıralamaya girdik Vladimir'de. Lobide çok saçma bir olay yaşandı. Ekko susmuyor 2 dakika, sürekli şey diyor. İşler yolunda giderse taşıyacağım falan yapıyor. Ben taşırım. En son 18 kill aldım falan yapıyor da. Yani kankam 18 kill çok az aslında, yani çok yüksek bir kill değil. Karşımızda Brand var bu arada. Bu eleman ooo bir de kemik zırh girmiş. Üst düzey bir sorunlu arkadaş. Mundo var top lane'imizde. Gayet okey bence. Bir Kayle'la eşleşmesini alır da oyun çok ilerlerse Kayle'la bir şey yapacağını sanmıyorum Mundo'nun. Mundo bayağı güçsüz kalıyor Kayle'a karşı. Hatta Kayle çok güçlü kalıyor. Mundo da çok güçlü de. Yani Kayle başka bir seviye oluyor. Oyun ilerlediğinde gerçekten durmuyor. Hani bomba gibi bir karakter. Buradan ikinci yetenek olarak ne açsam onu düşünüyorum da W açacağım sanırım ya. Gank yersek falan erkenden patlayabiliriz diye. Hasarımızı yedik. Burayı dodge'luyoruz. Adamın sürekli koridor ittirmesi çok garip. Salak çünkü yani bu lige gelmiş halen şeyi bilmiyor. Bu kadar hızlı lane ittirirsem manasız kalacağını, sonra ben gidip bütün minyonları bunun kulesinin altına iteceğimi bilmiyor. Yani hala gelmiş skill spamlıyor minyonlara. 3 level olunca da muhtemelen E'sini vuracak minyonlara. Adamdan sürekli skill yiyorum ya. Ya sürekli yemiyorum da sürekli ilk yeteneğini yiyorum. Lux supportumuz var, harika. <laughs> Güzel bir şekilde taşıyacaktır bizi. Bakın mesela manasını bitirdi adam. Şimdi Caner'i yemeye gidecek. Caner'i niyesin zaten, benim umurumda değil ki, ben Vlad oynuyorum. Oyun başı bayağı güçsüzüz maalesef. Çünkü biz Vladimir'iz. Burada ufanından çıtırından bir fight'ımsı bir şeyler dönüyor da. Yok kanka. İyi, Brand ölmedi en azından. Ne yapıyorsun kanka? Çık artık, çık. Hiçbir şeyim yok, hiçbir şeyim yok. Yani burada bu yaptığı hepimizi öldürmekten başka bir şey değil. Brand üstüme flash atabilir. Yapacak bir şey yok. Burada slow'umuzu yiyeceğiz. Dodge'ladık. Kırmızı Q'yu vursam çok tatlı olacak. Bakalım, Brand'in manası yok aslında. Ultisi gelecek. Ultisi geldi. Farm kaçtı ya. Ultisi geldiğinde bir şeyler deneyebilir bizim üstümüze ama sanmıyorum. Çünkü W'm var. Ultisini W'da dodge'layabiliyorsunuz. Direkt siliyor ultisini. Aynen, bir sürü minyon yiyip gidecek. Ben bütün minyonları alacağım ama. Ona nasıl yaparız? Bakın üstüme oynuyor. Bana skill atıp kesmek isteyecek beni. Ekko'muzun da maşallah var. Dediği gibi taşıyor bizi. <laughs> Çok harika ya. Çıldırırsınız. Ama yapacak bir şey yok. Bu elolarda böyle. Takım arkadaşlarınız hep çöp oluyor. Bunu biz alalım. <sighs> Yine skill denemesi gelecektir Brand'den. Dodge'ladım sanki ya. Neyse, kanonumuzu kaçırmadık. Hayat güzel diyelim. Bunu da kaçırmadık. Bunu da aldık. Şu an işler yolunda. Hayır, yanlış minyona vurdum ya. Al işte, bir tane daha kaçırdım. Şu an işler yolunda ya. Bir chat'e bakayım dedim. Ne atmış adam. Bunu da aldık. Brand ne yapıyor?
Güzel, base'ini bozduk. Tamam, biz gidelim şöyle gidiyormuş gibi yapalım. Adam lane'i ittirsin. Aslında lane'i ittirmesin. Ben lane'i hızlıca ittireyim. Adamın üstüne yıkayım ki lane'i bakın o kadar hasar verdi mesela bana. Yani hiçbir işe yaramadı verdiği hasar. Ben Vlad olduğum için sürekli can dolduruyorum ya. Yaptığı çok saçma. Siz olun, Vlad eşleşmesinde sakın mananızı bitirmeyin. Büyücü oynuyorsanız. Bu lane kalsın böyle. Buradan bunu buradan bir dakika bir dakika. Buradan hareket hızını alacağım ki biraz daha işime yarasın. En azından 5 hareket hızı mesela 5 hareket hızıdır diye düşünüyorum. Ki 5 de vermiyordur. Kaç veriyormuş? %5 veriyormuş. Yani hareket hızımın %5'ini veriyor. Bayağı iyi. Yüzdelik hareket hızlarını severim. Her şeyin yüzdeliği en iyisidir bu arada. Bu arada adam yine bir şeyler deniyor ama bakın hareket hızımız inanılmaz yüksek. Jungle'dan patladık. Muhtemelen bu maçı da biz taşıyacağız zaten. Bakın hareket hızım o %5 olmasaydı ben onu ucundan yiyordum. Geldik tekrar dürttük. Bakın artık Vlad'a ilk ayakkabıyı aldıktan sonra bir de karşınızda büyücü varsa böyle bir hareket hızını aldıktan sonra karakter açılmaya başlıyor artık. Burada kanonu bilerek o adamı aldırmak istemiyorum. Sürekli önde duruyorum. Ne XP'sini alsın ne bir şeyini. Güzel. Büyük minyonu kaçırdı. Biz buradan devam ediyoruz. Bakın adama minyonlara yaklaştırmıyoruz. Muhtemelen o pasifiyle aldı ama olsun. Ekko rakip jungle'a girdi. Hiç doğru değil. Bu kadar gerideyken rakip jungle'a girmeyin. Tam burada minyonlar bize doğru gelsin şöyle. Bakın mesela ben minyonları kendi üstüme alırken benim salak ormancımın yaptığı harekete bakın. Ups, yedik buradan. Bunu yemedik en azından. Tamam. Aşağı doğru yürüyor, bize ufağından çıtırından bir move atalım da kırmızı Q'muz yok. Big problem. Hayır, kill ayağımıza kadar gelmişti. Aha. 2'de 2'mizi attık. Tertemiz. 190 gold lazım da bebeğim, canımın içi. <laughs> Yerim ya. Farm almak için mid'e gelmiş. <laughs> Onu da anlıyorum. Karşısında menzilli oluyor ya Kayle. Ki bayağı güçlü karakter. Oyun başı güçsüz olsa bile Kayle oynayan biri gerçekten oyunu taşır. Yani Vlad'ı bile tokatlayabilir o Kayle. Ya burst atsam bile ultisini patlattığında benim o kısa sürede yaşamam lazım. İnanılmaz sağlam tarıyor. Bam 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 diye vuruyor. Bir de alan hasarı vuruyor bir yerden sonra. Hani yan yana da savaşamıyorsunuz. Bu arada 1400 gold diff atmışız adama. Neyse, bu maç bize bakıyor anlaşılan. Takıma bakalım. 2 kill bizde. 2 kill Jhin'de. O Xin Zhao killini ben alsaydım var ya. Tadından yenmeyecekti de ama işte. Önce ejder demiş. Önce ejder diyor. Kol geldi Diamond kardeşimizden. Brand totemini patlattı oraya. Hayır, yardım ediyor. Totem falan patlatmadı. O zaman öyleyse ben şurayı hızlıca bir iteyim. Gromp'ta. Evet, burada da harita takibinin ne kadar önemli olduğunu gördünüz. Gromp'ta kolu geldi bizim arkadaştan. Adam bunu alıyordu. Baya güzel Gromp alıyordu bu arada. Tebrik ederim.
İyi, bu arkadaşı kestik. Direkt tek atıyoruz. İlk itemimiz bitti ya. Kritiği patlatıyor direkt. Kayle büyük problem. 6100 gold adam. O adamı kesmek zor. Çok zor. Maçı bile taşıyabilir biliyor musunuz o adam? Ama ben varım ya bizim takımda. Azıcık ciddi oynamamız gerekebilir. Azıcıkından. Sebebi ise bu maçı size güzelce izletmek istiyorum. Hop şuradan böyle, buradan böyle. Ona kafa atmasaydım keşke. Bakın ultisi direkt hop. Kanon kaçtı. Kanon kaçtıysa biz bu adamı kesmeyi hak etmiyoruz kardeşim. Base'i patlatalım. Buraya gitseydik kill bize kalırdı. Bize kalırdı da neyse. Ben buradan ikinci item olarak Rakadon. <laughs> Rakadon'a gideceğim. Rabadon'a gidiyoruz buradan ikinci item olarak. Bot lane'imiz patladı yine. Okey bence problem değil ya. Şu an çekişmeli gidiyor gibi gözükebilir ama hiç çekişmeli değil aslında. Killer bir kişi de var rakipte. Bir de Kayle kasmış. Kayle'ın kasması, evet adamın build'i de çok güzel. Tam bir psikopat build'i yapıyor. Ya bunda da burada Yampiri keseceğine gidip lane'inde minyon kesse daha tatlı olacak da neyse. Red buff'ı muhtemelen Lux alacak. Değil mi? Bu kaçtı. Aynen. Red buff'sız Lux biliyorsunuz oynanmaz. Oynayamazsınız. Evet, adamı farmlamaya başlamış artık. Kesmiyor. Aha, bizim takım niye böyle denk geliyor ya? Bilerek geri çıktım. E'sini sektirmesini istemiyorum. Ekko ulti. Ya ben gideyim en iyisi bu adamı kesmeyi deneyeceğim. Tamam. Ya abi patla bakayım, ultimi alayım bari. Canımız geldi. Kayle'ı kessem tatlı olur muydu? Aslında çok tatlı olabilirdi. Hiç problem değil. Tam Caner'ini alsın. Şöyle yaklaşacağım. Çıtırından skill atacak da yedik onu. Neyse bunu da dodge'ladım. Geldim buradan bir tane daha Q attım. Lux geri çık kankam. Geri çık ya. Geri çık işte. Geldiler kule gold'unu dörde böldüler. Harika benim takımım. 50 gold aldım. Yani kesmeye değmez şu kuleyi. Blue buff'ı biz alalım. Lux almasın. Sonra gidelim farmımızı buradan çekelim. Rabadon'a gideceğiz. Pahalı bir item. Öyle herkesin alabileceği bir item değil maalesef. Bu arada videolar hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum atmayı, varsa istediğiniz karakteri yorumlarda belirtebilirsiniz. Onun dışında aslında çok da bir şeyimiz yok ya. Maç kısa olursa ikinci partı atarım. Lee Sin çekerim ikinci partta da. 199 gol lazım. Ben buradan devam. Şuradaki fight'a gitsek zaten tertemiz. Rabadon bitecek. Bizimkiler fightlıyor. Bak bir kill aldınız çıkın mesela. Ya böyle fightlarda eğer eksikseniz ve takımın taşıyıcılarından bir tanesi yoksa bir kill aldıktan sonra çıkın. Çünkü fight'in ilerleyen zamanlarında rakip taşıyıcı sizi tokatlayacak. Xin Zhao bize geliyor. Xin Zhao bize mi geliyor? Xin Zhao bize geliyor. Canını fırlayıp geliyor hem de. Yetişebileceğine inanmıyorum. Şimdi Rabadon'umuz bittiği için buradan Uyanmış Ruh yerine gideceğiz. Uyanmış Ruh yerine niye alıyorum? Savaşlarda bir kill aldığımda skill'lerimin bekleme süresini azaltıp daha fazla savaşmak istediğim için. Şimdi buradan geldik, bunu aldık. Kayle geliyor bize. Kayle'a karşı bakalım durum ne? Ağır yarası da var. 8100 gold'da 8100 gold. Rakip takımda bir tane bizden var gibi düşünebilirsiniz bunu. Menzilli bir bizden var olabilir hatta. Adamın vurmasını istemiyorum. Kırmızı Q ile bir limit test gibi bir şey yapacağım.
Ne vurdum? Yani ultimle birlikte of, adam çok daha iyi vuruyor ama. Şöyle şunu vuralım, bunu alalım. Ekko bizim videoyu izlemiş en azından. Oynuyor biraz. Uf, güzel vuruyorsun be kanka. Nasıl yaparız? Bir tane daha vurdum. Bu adama full gideceğim şimdi. Tamam, güzel. Buraya bir totem. Hayır. Ya Kayle dediğim gibi bizden biraz güçlü ya. Yapacak bir şey yok. 4 yük meclisi ve saldırı hızı artı tutuşturdu. Bizi bir tık zorlayabilir ama bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Limit test gibi. Kayle'ın ultisi yok. Onu biliyoruz. Ya artık gidip mid lane'de biraz fight arayabiliriz. 3 kill bizim için aslında çok az. Ekko 5-2 olmuş. Fena değil. Toparlıyor yavaşından. Mundo'muz AFK'ymış, oyuna tekrar geldi. Rakip takımda ağır yara var. Brand tutuştur sanmıyorum öyle bana zınk diye atacağını. Ha, muhtemelen atacak ama ben kendimi avutuyorum şu an. Amacım şuradaki kuleyi sökmekti ya. Adamlar vermediler. AD carry'i çıkardı adam. Çok tatlı bir hareket aslında bu yaptı. Çok da doğru bir hareket. Şu an Carlos'ta nasıl kasılıyor bir bilseniz var ya. Varus ultisi bitsin artık. Tık tık patlattık bunu. Aldık killimizi. Buradan bunu aldık. Buradan bunu aldık. Kankam. Kyle'ı tutmamız lazım. Karma da ağır yara olmadığı için rahatça oynayabiliyorum. Baron alıyorlar. Bizimkiler baron alırken ben kendimi burada patla ulti artık. Tamam. Q gelecek. Tertemiz. Soğukkanlı oynamanız lazım dediğim gibi, yoksa işiniz çok zor Vladimir oynarken. Her an yanlış bir tane skill atıp kendinizi patlatabilirsiniz. Gerçekten çok büyük problemler yaşayabilirsiniz böyle bir şey olursa. Lütfen yetişeyim, şu kule gold'unu böleyim. Çok istiyorum. Yetiştim. Her türlü yetiştim. Kule gold'unu bölmek amacım. Çünkü onlar mid lane'i 4'e bölmüşlerdi. Ben de burada gelip kendi payımı aldım gibi düşünebilirsiniz. Buradan bunların ikisini hızlıca aldık. Bakalım bu ne? Baron ya. Ha tam baron şeymiş. Tamam. 6-1'iz, gayet tatlı. Nasıl yapabiliriz? Nasıl yapabiliriz? Düşünüyorum. Şu an zaten güzel bir level diff'imiz var adamlarımızda. Item bitecek. 140 gold kalmış. Onu da şuradan şöyle çıtırından. Güzel. Ben base atıyorum. Bu itemi bitireceğim. Ekko daldı keserse güzel. Ha, geri dönüşü var da sanmıyorum. Ya Jhin'e kafa atmazsa ölmez Xin Zhao da. Jhin Xin Zhao'nun üstüne flash falan atıyor. Tehlike, tehlike brolarım, canlarım. 11.000 gold. Bu adam çok pis kastı. Bir tane Q. Kırmızı Q gelecek, öldü. 300 gold'umuzu tertemiz cebimize indirdik. Kyle'ın ultisi var mı yok mu bilmiyorum. Bakayım. Ya var diye bu kadar rahat oynuyor olabilir. Gank atıyorum. Aynen, Kayle ultisini patlattı. Yukarı doğru kaç diyecektim. Adam kuleye ölecek. Adam kuleye ölecek.
Bana öldü, güzel. Bana öldü. O zaman şöyle gelip burayı alalım. Buradan da bunu alalım. 1100 gold'umuz var. Ne alabiliriz? Bakın buradan sonra Mejai'ye gidip fantastik şeyler yapabilirsiniz. Rakip takım kalkan alıyorsa zıpkına gidebilirsiniz. Ortasında durursanız bu arada Karma ultisini sağ sola atlamıyorsunuz. Rahatça durabilirsiniz yani. 1400 gold'umuz varken biz buradan bakalım kimde ne var? Kalkan alan var mı? Karma'nın kalkanı bize hiç sorun çıkartmasını istemediğim için buradan buna gidiyorum. Alev ejderine Kayle gitmişti. Kayle değil, Xin Zhao gitmiş. Biraz kör müyüm neyim? Burada bedava bir kill görüyorum. Patlatalım. Patlatamadım çünkü bitkinlik yedim. Kayle buraya oynarsa üçünü keser. Kayle ultiyi erken attı. Kesemez. Ya iki tane hayvan gibi büyü hasarı varsa karşınızda ve Kayle oynuyorsanız sakın ultiyi heyecan yapıp böyle kendi üstünüze bir anda patlatmayın. Bırakın adamlar skill atsın. Mesela burada Ekko üstüne atladı. Lux Q'sunu yediği anda atsaydı ultiyi ikisinden de hasar yemeyecekti. De üstüne adamları en azından birinde de olsa keserdi çok rahat. Çünkü Lux'ın ana skill'i zaten Q'su. Q'su olmadan genelde skill tutturamıyor çoğu Lux oyuncusu. Ekko'da zaten burst atabileceği en güçlü yeteneği E'si. İkisi olmadıktan sonra birini garanti çıkartırdı. Mid lane'imize bakalım. Varus'tan bitkinlik yemeseydik teklerdik. Ki bitkinlikle bile çok güzel hasar attık ama tamamlayamadık. Buradan bir tane Q alıyorum erken gelsin diye. Atlattık, 898 vuruyoruz. Gayet tatlı, gayet tatlı. Böyle kuşlara bir tane vuralım. Kuşlar bizim üstümüze gelirse aynen burada adam yok demek. Jhin'den mükemmel. Of, ultileri kesin. Bunları her yerde göremezsiniz bu arada. Güzel, itemimiz bitti. Base patlatalım tekrardan. İtemimizi alalım. Buraya kadar izleyen varsa yorumlara zıpkın okyanusu yazsın. Okyanus zıpkını değil, zıpkın okyanusu. Base attık. Baron iki takım da ormancısı erken smite attı korkudan. Komik değiller mi? Neyse koşalım. Bir anda patlattık. Ben niye hayalet bastım lan? Yo, ben iki kişiye ulti attığıma eminim ama. Neyse şurayı patlatalım. <laughs> Kanka bu yaptığın şeyler gayet normal. Xin Zhao full cana tek yedi sayılır falan diyor da. Bu arada Kayle yaşıyor. Kayle AFK değilse tutar orayı. O yüzden burayı ittirmeye geldim. Off tank Xin Zhao demiş. Off tank Xin Zhao mu? Abi sen oyunu bırak ya. Off tank dediği adam bu arada zırh deşme kasmış. Bakın. Üçlü kuvvet. Gecenin kıyısı. Sattı oyun adam. Arkadaşlar off tank Xin Zhao tek yiyor. Öyle bir şey yok. Günlük buraya kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.